Hesap planı ile ilgili bazı detaylara değinmek istiyorum. Eğer hesap kodunuz bir ile başlıyorsa program otomatik olarak aktif atamasını yapıyor. Mesela şöyle deneyelim. Yeni butonuna bastım. Bakın hesap planı bir ile başlayınca aktif ve ana hesap atamasını yaptı. Mesela iki ile başlarsa yine aktif ve ana hesap atamasını yapıyor program. üç ile başladığında pasif, dört ile başlarsa pasif, beş ile başlarsa pasif, altı ile başlarsa gelir, yedi ile başlarsa gider, sekiz ve dokuz ile başlarsa da Nazım hesap atamasını otomatik olarak yapıyor. Hesap planı uzunluğu üç hane ise ana hesap oluyor. beş haneye çıktığı zaman grup hesap oluyor. beş haneden daha uzunu da muavin hesap olarak atanıyor. Hesap planında bir hesap planı kodu için özel kod tanımlaması yapabilirsiniz. Özel kod bir ve özel kod iki olmak üzere iki tane özel kod tanımlayabiliyorsunuz. Beyanname tipi şu işe yarıyor. Mesela K D V bir beyannamesi ya da K D V iki beyannamesi veya muhtasar beyannamesi tanımını yapabiliyorsunuz bir hesap için. Bir hesap planına muhtasar tanımlaması nasıl yapılır derseniz şuradan arama butonuna basalım. Stopaj yazdım. Stopajlı bütün hesap planları listelendi. Mesela mali ve hukuki müşavirlik gideri stopajlı hesabına geldim. Mali müşavir eğer ki şirket değilse, şahıs firması ise size kestiği serbest meslek makbuzu stopajlı oluyor. Beyanname kodu olarak da buradan sıfır yirmi bir seçebilirsiniz. Beyanname tipi muhtasar olan bir hesap planı tanımı yapabildik. Mesela burada gayrimenkul kira gideri için de bir tanımlama yapabilirim. Onda beyanname tipi yine muhtasar oluyor. Beyanname kodu da sıfır kırk bir. Yani muhtasar beyannamedeki kodunu giriyorsunuz. Kaydet butonuna bastığımız zaman da değişikliklerimiz geçerli oluyor. Bunun haricinde hesap planına K D V iki seçimi de yapabiliyorsunuz. O da şöyle. Arama alanına geldim. Tevkifat yazıyorum. yedi ile başlayan hesaplardan birine, mesela şu özel güvenlik giderleri hesabına K D V iki tanımlaması yapabiliriz. Şöyle K D V iki beyannamesini seçtim. Beyanname kodu olarak da özel güvenlik hizmetini seçiyorum. Böylelikle yedi yüz yetmiş sıfır üç sıfır yirmi üç hesap K D V iki beyannamesi verilmek üzere hazırlanmış oluyor.
Buradan filtreyi temizliyorum. Bütün hesap planı tekrar görünsün. Eğer hesap planı kodunuz dövizle çalışacaksa döviz tipini seçebilirsiniz. Mesela yüz iki yirmi sıfır sıfır bir hesap dolar ile çalışacakmış. Onun için dolar seçimini gerçekleştirdim. Zaten aktif ve muavin hesap atamasını program otomatik yapıyor. Bunu daha önce de söylemiştim. Dilerseniz kendi hesap planını şablondan aktar yöntemiyle Excel'den içeri aktarabiliyorsunuz. Hesap planı sekmesini çarpıya basarak kapatıyorum.